Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir ana yemeği tarifimle geldim. Burada kabaklarımı güzelce yıkadım, oydum. Hemen şimdi kesmeye başlayayım. Nasıl yaptığımı göstereyim. Önün arkasını alıyorum. Şöyle küçük küçük, dilerseniz büyük de yapabilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine bağlı. Küçük küçük keseceğim. Kestiğim kabaklarımın hemen içlerini bir çay kaşığı yardımıyla güzelce alacağım. Gördüğünüz gibi, evet. Hemen bir tane daha alayım. Çok çabuk olan bir şey. El oyalamıyor. Lezzeti mükemmel. Evet. Bütün hepsini beş dakikaya yapabilirsiniz. Yemeğin tamamını fırında güzel bir şekilde pişecek. Evet, bütün kabaklarımın içlerini aldım galiba. Bir tane kaldı. Hemen onu da alıyorum. Kabaklarımı yıkayayım. İç harcıma yoğurmaya geçince tekrardan göstereyim. Evet, şimdi üç yüz gram, dört yüz gram da olabilir. üç yüz veya üç yüz elli gram kıymam var. Burada bir tatlı kaşığı domates salçam var. Bir küçük çay bardağı sıvı yağım var. Bir küçük çay bardağı galeta unum var. Burada bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı köri var. Hemen damak tadına göre tuzumu da ilave ediyorum. Şimdi güzelce iç harcımı yoğurmaya başlıyorum. Yemeğim çok güzel oluyor, çok çabuk oluyor. Her gün ne pişirsem davası yetiyor. Evet. Bezim temiz. İç harcımı güzelce yoğuruyorum.
Tuzun ölçüsünü vermiyorum. Bazıları tuzsuz yer, bazıları tuzlu yer. O yüzden damak tadına göre göz kararı koyuyorum tuzumu. İç harcımı yoğurdum. Şimdi hemen kabaklarımın içlerini doldurmaya geçiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi hemencecik hızlı hızlı olan bir yemek tarifi. Fırına da at, bir güzel pişsin orada. Yanına ya bir çorba ya bir pilav, of mis gibi. Bütün kabaklarımı doldurayım, sosunu koyarken göstereyim. Kabaklarımın hepsini doldurdum. Burada sosum var. Bir su bardağı sıcak suyun içerisine bir tatlı kaşığı salça koydum. Hemen şimdi güzelce koyacağım. Sosunu da güzel güzel pişecek. Pişmezse tekrardan su ilave edebiliriz. Evet, şimdi güzel kabaklarım fırına gitmeye hazır. Pişsin, tekrardan göstereyim. Kabak dolmalarım pişti, muhteşem oldu. Ok mis gibi sulu sulu, hemen birkaç tane alacağım. Şöyle. Şimdi sıcağıyla hepsini yoğurtlamak istemiyorum. Evet. Üç tanesini hemen alıyorum. Çok sıcak. Kenara alabilirsem. Evet. Üzerine katığınız varsa katık koyabilirsiniz. Yoğurdunuz varsa yoğurt koyabilirsiniz. Yoğurt da koymayabilirsiniz. Tamamen böyle de yiyebilirsiniz. Muhteşem oldu çünkü dolmaları. Şöyle, evet. Hemen üzerine de iki üç dal maydanozumu ilave ediyorum. Evet. Kabak dolmam servise hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu, güzel oldu. Bu güzel yemeğimi, bu güzel dolmamı yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.